Sima ke vîdeo ma şêr kerd, xo vîra mekerê. Hem abone vê, hem kî bildirim zili rakerê ke poşt Ma T V de ke Ma T V abone xo bijêdîyê, xo vîra mekerê, Ma T V rê abone vê. Sevgili dostlar, videolarımızı izledikten sonra Ma T V'ye abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız seviniriz. Bu da sizden ricamızdır. Çünkü Ma T V'ye verdiğiniz destekle e, Ma T V yoluna devam edecek, büyümeye devam edecek.
Ee, uzun süreden beri bu çalışmalarımızın tamamında aslında hem Dersim'in dışındaki dostlarımız, hem Dersimli iş insanları, hem gerçekten de bu e, Dersim'e dair vicdanı olan herkesin katıldığı e, bir çalışma idi. Bugüne kadar belediyemizde hiçbir şekilde bu bütçeye dahil olan bir çalışma olmadı. Hep sizlerin desteğiyle, arkadaşlarımızın desteğiyle, yurt dışında Dersim dernekleri, Alevi dernekleri, bireyler, şahıslar, kadınlar, gençler, herkesin destek verdiği bir çalışma. Bugün de hala o destek devam ediyor. Bugün e, halk ekmekle ilgili yapmış olduğumuz çalışmalarda onlarca dostumuz gerek un, gerek e, diyelim ki e, maya, e, kabartmadan tutun birçok e, destekler geliyor. Gelip kendileri alıp bizim fırınlarımıza e, özellikle bu tür destekler getiriyorlar. Asıl amacımız şu, evet, ülkede büyük bir ekonomik kriz söz konusu. Bu kriz bütün yoksulları, ezilenleri, gerçekten de e, bütün emekçileri zor duruma koydu. Bizler de isteriz ki hiç ayrım yapmadan, hiç kimseyi e, ya karşı bir karşıtlık ya da ötekileştirmeden herkesin faydalanabileceği daha hijyen, daha sağlıklı, bir de daha ucuza e, mal etme adına insanlarımıza böyle belediyemizin, belediyedeki bütün arkadaşlarımızın yönetim içerisinde meclis üyelerinden tuttuğum e, bütün müdürlüklerimizin de e, çok büyük emeğiyle e, bugünü e, aslında e, deklare e, etmemiz bizim için çok büyük bir sevinç arkadaşlar. Şöyle bir şey, bundan sonraki çalışmalarımızda bütün dostlarımıza yeni yeni projeler yapacağız. Yani mesela e, en önce düşündüğümüz şehirde buğday ekimi ile ilgili bir çalışma yapıyoruz. Bugün Çemişgezek, Hozat ve benzeri bölgelerde, yine e, Akpazar bölgesinde yine zaman zaman Karakılçık'ın da olduğu e, bir çalışma yürüterek buradaki buğdayların buradaki üretimi aslında dahil etmek istiyoruz. Yani tarladan buradaki fabrikaya getirmeye gibi bir çabamız, çalışmamız var. Yine ihtiyacı olan birçok dostumuza tespit ettiğimiz, bugün e, Kültür Müdürlüğümüzün tespit ettiği birçok ihtiyacı olan, alamayacak düzeyde olan birçok ailemize o, özellikle ekmek desteği e, verme, yeme, işte yemek desteği, günde bir kere yemek desteği verme gibi çaba, bir projemiz söz konusu. Bunların hepsi şu anda tespitli. Bundan sonraki çalışmalarımızın içerisinde bunların hepsi girecek. Hepsi olacak değerli dostlar. Yavaş yavaş başladık. Yaparken herkese zarar, kimseye zarar vermeden yapmaya çalışıyoruz. Emin olun, burayla ilgili bu çalışmaları yaparken Olabilecek bütün sıkıntılar, sorunları tek tek tartışarak yapıyoruz. Bundan kaynaklı da muhakkak eksikliklerimiz olacak, muhakkak yapmak istediğimiz ihtiyacı tam karşılamayabiliriz. Ama nasıl diyeyim, basitten karmaşıklığa doğru giden, doğruyu yakalama adına, doğruya doğru bir çalışma yürütme adına hepimiz ekibimizle beraber buralarda bu çalışmayı sürdüreceğiz arkadaşlar. Bugün aslında almış olduğumuz ve arkadaşlarımızın emeğinin burada sergilenmesi şu, şu fabrikada istediğimiz çeşit, istediğimiz şekilde ekmek çıkarabilecek bir ekibin olduğunu göstermek. Esas mesele bu. Yoksa biz halk ekmek üzerinde altı, altı bölgede büfeler kurarak, bir de merkezde olmak üzere yedi tane büfe, ama birkaç ihtiyaç, tespit ettiğimiz ihtiyaçlar da var. Oralarda da halka ulaştırmak adına bir çaba, bir çalışma içerisindeyiz. Önümüzdeki süreçte muhakkak bu daha da geliştireceğiz, daha da ilerleteceğiz ama bugün artık Dersim Belediyesi'nin ekibiyle, dostlarıyla, çalışmalarıyla, kurumlarıyla birlikte gerek ekonomik, gerek bilgi, gerek kendisindeki bütün paylaşımlarını ortaklaştırarak bir emeği ortada ve bu hizmeti geliştirmek adına buralardayız. Emeği geçen herkese fark etmez arkadaşlar, sadece ekonomik olarak değil, bilgi, dayanışma, söylem, öneri, bizi ilerletme adına emeği geçen herkese, başta çalışanlarımız olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz, sağ olun. Evet, on yedi on sekize yakın arkadaşlarımız burada çalışacak. Sadece burada değil, sahada, aşevinde, e, buradaki e, ustalarla beraber on yedi on sekize yakın arkadaşlarımız burada çalışmış olacak arkadaşlar. E, şu anda yeni başladığımızdan kaynaklı daha çok mahalledeki ihtiyaçlarla yapıyoruz. Mesela mahallede e, ekmeklere e, arkadaşlar ne kadar rağbet ediyor, ne kadar alım var ve ihtiyaç ne kadar, her gün ilerleterek e, götürüyoruz. Onun için bugün şu kadar çıkardık, seneye yarın bu kadar çıkardık değil. Daha çok bu, bu işler deneyerek ilerletebiliriz. Çünkü ilk çıkardığımızda e, mahalledeki dostlarımız gelip buralarda e, ihtiyacı olanlar başvurduğunda onu da ona göre e, yükseltmeye, ilerletmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken de mevcut e, e, bazı e, esnaf arkadaşlarımız da söz konusu. Onların zarar vererek değil, onlara e, diyelim ki kapatmasına ya da zarar vermesine e, dikkat ederek de yapıyoruz. Biz toplumda ihtiyacı olan, gerçekten alım gücü daha yoksul, daha e, az olan insanların bu, bu meseleye rağbet etmesini, onlara hizmet amaçlı yapmak istiyoruz ama şöyle de yapamayız. Yani bütün insanlara biz vermiyoruz, sadece bu gruba veriyoruz demeyiz. Ama biz, talebimiz şu, e, ihtiyaçlı insanların buna, e, bu hizmetten faydalanması bizim en büyük isteğimiz.
Bir de kaç liradan ekmek satıyorsunuz?
Nasıl? Evet, şu andaki tespitlerimiz, ekmeklerimiz üç liradan satılacak ve bu yıl boyunca hiç yükseltmeden, çünkü bu önümüzdeki süreç içerisinde de şöyle bir tarzımız olmayacak. Çünkü dayanışma üzerinde de yapılacak çalışmalar üzerinde de bunu belirleyeceğimiz için biz şu anda üç lira belirledik ve bu yıl, yılın sonuna kadar üç liradan satılacak.